Bu podcast Türkiye'nin Dijital Gazetecilik Akademisi NewsLab Turkey desteğiyle hazırlanmaktadır.
PodsHuman Podcast'in yeni bölümünden merhaba, ben Meral Tosun. Bugün kolektif yazarlı bir kitaptan yola çıkarak kapitalist düzenin yarattığı kalkınma ve büyüme modeline karşı küçülme alternatifleri öneren 4 farklı fikir üzerinde duracağız. Destek aldığım kitabın adı Küçülme, Yeni Bir Çağ İçin Kavram Dağarcığı. Kitapta yer alan her başlığın ise ayrı bir yazarı var ve tabii editörleri de detaylar açıklamada bakabilirsiniz. Kısaca çok şenlikli bir kitap. Küçülme fikri dünyanın kaynaklarını sorumsuzca tüketen, sadece parasal karlılık hedefiyle büyümeye odaklanan ve bunu başarı sayan kapitalist sistemin büyüme anlayışına karşı bir alternatif model yaratma girişimidir diyebiliriz. Ancak küçülme dediğimizde aklımıza tek bir küçülme modeli gelmiyor, gelmemeli. Hem modern fikirlerden hem de çok eski yerli halkların yaşam tarzları ve düşünme biçimlerinden destek alarak farklı farklı küçülme fikirleri ortaya koymak mümkün. İşte burada kitapta da sözü edilen bu fikirler hakkında konuşacağız. Buen Vivir, kalıcılık ekonomisi, feminist iktisat ve Ubuntu, bu fikirler tek tek bakalım. Hadi başlayalım. İlk küçülme fikri Buen Vivir. İyi yaşam anlamına gelen Buen Vivir, kalkınma hakkında geleneksel fikirleri eleştiren bir yaklaşım ve bu fikrin öncüleri And Dağları'ndaki bazı yerli gruplar. Terim bugünkü anlamıyla ilk kez 1990'lı yıllarda Peru'da ortaya çıkıyor, Bolivya ve Ekvator'da yayılıyor. Terimin 3 farklı kullanımı var ancak biz küçülmeye karşılık gelen anlamıyla, yani tözel anlamıyla ilgileniyoruz. Buen Vivir tüm kalkınma tiplerinin teorik temellerini radikal biçimde eleştiriyor. Post-kapitalist ve post-sosyalist alternatifler öneriyor. Bu alternatifler hem yerlilerin yaşam tarzından hem de Batı düşüncesinden ilham alıyor ve çoğulcu bir yaklaşım benimsiyor. Sonuç olarak Buen Vivir bugünkü kalkınma anlayışına bir alternatif oluşturuyor. Bu anlayış batıdan doğan ve dünyaya yayılan geleneksel kalkınmayı ve bu kalkınma adımlarının diğer gelişmekte olan ülkeler tarafından taklit edilmesi gerektiği fikrini reddediyor. Gelişme, büyüme, toplum refahı gibi kavramların sadece ürün tüketimine bağlı olduğu bir anlayışı eleştiriyor. Bunun yerine tarihsel süreçlerin çoğulluğunu, bilginin çeşitliliğini savunuyor. Batılı düşüncenin baskınlığı yerine kültürler arası fikirlerin savunulmasını önceliyor. Böylece batılı fikirlerin de eşit düzeyde dahil olduğu kapsayıcı bir yaklaşım ortaya koyabiliyor.
İnsan-doğa ayrımı Buen Vivir'de kabul edilmiyor. Bunun yerine doğadaki tüm canlıların ve cansızların dahil olduğu genişletilmiş topluluklar kavramı benimseniyor. Kitapta çok güzel bir cümle var, olduğu gibi aldım. Buen Vivir yalnızca genişletilmiş veya göreli ontolojiler barındıran topluluklarla mümkündür. Yani ne demek istiyor? Özcü olmayan bir anlayıştan söz ediyor. Bir şeyi her ne ise o kılan değişmez özelliklerin bütünü olarak görmüyor da varoluş biçimlerinin akışkanlığına, hareketliliğine dikkat çekiyor. Tabii bunun için Batı'nın insan merkezli bakışından da kurtulmak gerektiğini savunuyor. Ve sonuçta doğanın insan tarafından araçsallaştırılmasını reddediyor. Buen Vivir'in benimsediği çoğulcu anlayışta bir topluluk örneği vermek istersek, Bolivya'daki Aymara halkının duyarlılıklarını ifade eden Suma Kamana'dan bahsedebiliriz. Bu kavram topluluk içinde derin ilişkiler kurularak ulaşılabilen tatminkar bir hayat anlamına geliyor. Tabii yine dahil olacağınız topluluk içine tüm türleri ve ögeleri alan kapsayıcı bir topluluk. Buen Vivir Batı düşünce geleneğinden de besleniyor ve referans aldığı iki önemli kavram doğayı koruma anlamında çevrecilik ve bakım etiği anlamında feminizm. Böylece sadece yerli halkların bilgisi olmaktan çıkıyor ve daha evrensel bir forma bürünüyor. Buen Vivir, Bolivya'nın ve Ekvator'un yeni anayasalarını etkilemiş. Bu modelden faydalanarak Bolivya'da bütüncül bir kalkınma anlayışı, diğer bir deyişle Bolivya'ya özgü bir sosyalist yönetim biçimi geliştirilmiş. Buen Vivir, büyüme tartışmasının yerine toplumsal ve çevresel hedefleri koyuyor, tüketimcilik konusunda küçülmeyi desteklerken eğitim ve sağlık konularında da gelişmeyi destekliyor. Bir diğer küçülme fikri kalıcılık ekonomisi. Bu yaklaşım Hindistan'da Hint köylerini yakından gözlemleme şansı bulmuş ekonomist Kumarappa tarafından ortaya atılmış. Model Gandhi'nin iktisat ilkelerinden ilham alıyor. Zaten Kumarappa ve Gandhi yakın arkadaşlar. Kalıcılık ekonomisinin amacı insanların kendi kendini yönettiği küçük ekonomiler kurmak. Bunun için küçük köy sanayilerini ve bireysel tüketim için yapılan tarımı desteklemek gerekiyor. Bu yaklaşıma göre herkes ya tarımla uğraşarak ya da bir zanaat yaparak köye hizmette bulunmak zorunda. Ortaya çıkan ürünlerse para kullanmadan takas yöntemiyle değiş tokuş ediliyor. Böylece köyün kendi kendine yeter bir hale gelmesi hedefleniyor. Bu yaklaşımda kendi kendine yetebilecek insanlar yetiştirmek içinse çocuk eğitiminde kadınların rolü çok önemli deniyor. <laughs> Bilmiyorum, bu biraz soru işareti. Kumarappa'nın kalıcılık tanımı şöyle: doğanın kalıcılığının sırrı birçok etkenin birbiriyle yakın işbirliği içinde yaşamın kalıcılığını sağlamak için çalışmasındadır. Kumarappa kalıcılığı sağlamak için doğanın kalıcılık yaklaşımından feyz almak gerektiğini söylüyor. Ona göre Batı ekonomik sistemi doğası gereği geçicidir. Çünkü büyük ölçekli üretime, ithalata, tüketimciliğe ve bireyselciliğe dayalıdır. Kalıcılık ekonomisinde iktisat parçalara ayrılmış bir disiplin olarak değil, doğayla birlikte var olan bir alandır. Ekonominin etiğin ve siyasetin ayrılmazlığı vurgulanır.
Kumarappa kalıcılık ekonomisini Hindistan'ın bağımsızlık mücadelesi içinde olduğu 1940'larda geliştiriyor. Hint köyleriyle yakından ilgilenen Kumarappa, köylerde icra edilen birçok zanaatin ve tarımın İngiliz sömürgesi tarafından yok edildiğini ve Hint köy ekonomisinin İngiliz sanayisi için çalışır hale geldiğini gözlemliyor. Kumarappa eski Hint köylerinde sömürgeden önce var olan sistemi yeniden kurma isteği duyuyor ve 1945'te Kalıcılık Ekonomisi adlı bir kitap yazıyor. Yazdığı kitapta önerdiği model ve Gandhi ile birlikte kurduğu iki dernek aracılığıyla Hintlilerin geleneksel üretim biçimlerini canlandırmayı ve eski zanaatlere ilgiyi teşvik etmeyi amaçlıyor. Böylece köyleri İngiliz vergi sistemine bağımlı olmaktan kurtarmayı düşünüyor. Hindistan'ın bağımsızlığından sonra kalıcılık ekonomisi ülkenin ekonomik modeli olması için önerilmiş ancak seçilen ilk başbakan Nehru, Kumarappa'nın modelini benimsemiyor. Bu modelin uygulanamaz olduğunu söylüyor. Nehru kent merkezli sanayileşme politikalarını uyguluyor ve Kumarappa'nın modeli rafa kalkıyor. Hint bakış açısına göre küçülme, Gandhici ekonomi fikrinin dolayısıyla kalıcılık ekonomisinin batıdaki karşılığı olarak görülüyor. Her ne kadar bu model ana siyasette kendine yer bulamasa da Gandhi'nin siyasetinden etkilenmiş yerel topluluklar bu modeli uygulamaya devam ediyorlar. Bu hareketler ve organizasyonlar organik tarımı, küçük barajları, merkezi olmayan kalkınmayı, yerel sanayileri ve üretimi teşvik ediyor. Üçüncü fikir feministiktisat. Bu fikir adından da anlaşılacağı gibi ekonomiye yeni bir perspektif sunuyor. Bu bakış açısı kadınları cinsiyet kimliklerinin içine hapseden ve yine cinsiyet üzerinden alt üst ilişkileri kuran anlayışı reddediyor. Feministiktisat indirgemeci erkek önyargılarına karşı daha derin ve kapsayıcı bir model sunuyor. İktisadi analize ev işlerini ve piyasa dışı işleri de dahil ediyor. Bu yaklaşım 60'lar sonu 70'ler başı gerçekleşen feminist hareket sonucunda doğuyor. Kapitalizm tehlikeli ve yıkıcı bir sistem, çalışan nüfusun refahıyla kar arasındaki çatışma, üretimlerin gerçek maliyetlerini gizleyerek toplumsal sorumluluklardan kurtulma, doğanın kaynaklarını sömürme gibi nedenlerden ötürü de sürdürülebilir değil. Tüm bunlara bir de cinsiyet ayrımcılığını ekleyin. Feministiktisat anlayışı, kapitalizmin sömürülerine son vermesi beklenen küçülme modellerinin feminist açıdan çeşitli kısıtlılıklar içerdiğini söylüyor. Bu bakışa göre küçülme anlayışı üretim ve tüketim meselelerine yeterince odaklanıyor ama kapitalist sistemin yarattığı cinsiyet ve sınıf siyasetine yeterince ilgi göstermiyor, kapitalizmin temellerini sorgulamıyor. Kitapta geçen şu kısım çok güzeldi, doğrudan alıyorum. Güncel kriz ortada kamu harcamalarını yönetme gücü bahşedilmiş bir grup finansçının olduğunu gösteriyor. Yani yaşayanların bedenlerinin ve zihinlerinin ne kadar acı çekeceğine karar verebilen, biraz duyarlı olan her insan buna tepki göstermeli. Ama üretim ve tüketim biçimimizi sadece ahlaki noktalardan eleştirmek de tatmin edici değil.
Esas mesele böylesine yıkıcı ve yabancılaştırıcı dinamiklerin köklerinde yatan yapısal güçleri tespit etmek ve etkisiz hale getirmek. Bunu yapabilmek için de klasik artı değer yaklaşımına çeşitli eklemeler yapıyorlar. Klasik yaklaşımda çalışan nüfusun refahıyla artı değer çatışıyor. Artı değer kapitalistlerin kar elde etme motivasyonunu besliyor. Daha fazla artı değer elde etmek için işverenler işçilerin çalışma koşullarını zorlaştırabiliyor veya ücretlerini düşürebiliyor. İşçiler emeklerinin karşılığını tam olarak alamıyorlar ve bu durum ekonomik eşitsizliklere neden oluyor. Ayrıca ücret ile kar arasındaki dağılım denk olmayan sınıfsal ve cinsiyete dayalı güç ilişkileri üzerinden gerçekleşiyor. Feminist iktisat yaklaşımında ise bölüşüm politikaları açıkça belirlenirse ve toplumsal çatışmanın merkezine gerçek hayat standartları konursa söz konusu eşitsizlikler etkisini yitirecektir deniyor ve yapabilirlik yaklaşımı öneriliyor. Yapabilirlik yaklaşımı bireylerin potansiyellerini gerçekleştirebilmeleri ve kendi yaşamlarını yönlendirebilmeleri için gerekli olan sosyal, ekonomik ve politik koşulların sağlanması gerektiğini savunan bir feminist perspektif. Bu yaklaşım toplumsal cinsiyet eşitliği, bireylerin hakkaniyetli fırsatlara erişimi ve çeşitli bakış açılarına saygı göstermeyi vurguluyor. Temel amacı kadınlar ve cinsiyet azınlıkları için yaşam standartlarını geliştirmek ve eşit imkanlar sunmak. Yapabilirlik yaklaşımı bireylerin kendi seçimlerini yapabilmesi için destekleyici bir toplumsal yapı oluşturmayı hedefliyor. Bu haliyle açıklayıcı olan ama biraz soyut kalan yaklaşımı Hindistan'da eşinden ayrılan bir kadın olan Vasanti'nin hikayesiyle somutlaştırmak mümkün. Vasanti'nin yaşamını dinleyen ve gözlemleyen Martha Nussbaum, aynı zamanda kendisi yapabilirlik yaklaşımını geliştiren düşünürlerden biri. Bu konuda yazdığı kitapta Vasanti'nin hayatı üzerinden yapabilirlik yaklaşımını örneklendiriyor. Vasanti'yi gözlemlediği yer bu noktada çok önemli. Kayıt dışı sektördeki kadın işçilerin kredi, eğitim ve sendika yoluyla yaşam koşullarını iyileştirmelerine yardımcı olan Serbest Çalışan Kadınlar Birliği burası. Vasanti bu birliğin bir parçası ve eşinden ayrılıp ailesinin evine sığınmış, okuma yazma bilmeyen bir kadın. Yapabilirlik yaklaşımının tam anlamıyla uygulanabilmesi için 10 madde var. Şimdi o 10 maddeye Vasanti'nin öyküsünü uyarlayalım. Birinci madde yaşamak. Vasanti kocasının kötü muamelesine rağmen hayatta kalmayı başarmış, ailesine sığınmış ve kendi geçimini sağlayabilmiş bir kadın. İkinci madde sağlık. Fiziksel olarak nispeten sağlıklı görünmesine rağmen dişleri ve genel yaşam koşulları sağlığının ihmal edildiğine işaret ediyor Vasanti'nin. Bununla birlikte Kadınlar Birliği ile olan ilişkisi onun sağlığını sürdürmesi ve geliştirmesi için önemli bir destek sağlıyor. Üçüncü madde beden bütünlüğü. Vasanti şiddet içeren bir evliliğin içinde sıkışıp kalmışken kendi çabası, aile desteği ve Kadınlar Birliği'nin desteği sayesinde fiziksel ve ekonomik özgürlüğünü kazanmış, kendi bedenine ve yaşamına dair kararlar alabilmiş biri.
Dördüncü madde duyusal hayal ve düşünce kapasitesi. Eğitimler, maddi ve manevi destekler sayesinde Vasanti yaratıcı düşünen, hayal kuran ve ekonomik bağımsızlığını sürdürebilen biri haline geliyor. Bu da Vasanti'nin kendine olan güvenini artırıyor. Beşinci madde duygusal kapasite. Vasanti hem acı hem de güçlenme duygularını ifade edebilir hale geliyor. Kadınlar Birliği'nde kurduğu arkadaşlıklar, özellikle Kokila adında bir kadınla arkadaşlık kuruyor, ona duygusal destek ve aidiyet hissi kazandırıyor. Altıncı madde pragmatik akıl. Vasanti kendi yaşamını değerlendirebilme ve ona yön verebilmek kapasitesine sahip oluyor. Kendi kredisini alarak ekonomik bağımsızlığını sağlıyor ve yaşam koşullarını iyileştiriyor. Yedinci madde bağlılık. Kadınlar Birliği Vasanti'ye bir topluluk hissi kazandırıyor. Diğer kadınlarla işbirliği yapma, birbirlerine destek olma duyguları gelişiyor. Sekizinci madde diğer canlılarla bağlantı. Vasanti'nin topluluk içindeki ilişkileri onu yalnızlıktan kurtararak başkalarıyla sosyal bağlar kurmasını sağlıyor. Bu insanlar dışındaki canlılar için de geçerli elbette. Dokuzuncu madde oyun ve eğlence. Metinde Vasanti'nin eğlence ve oyun kapasitesine dair doğrudan bir bilgi olmasa da Kadınlar Birliği'nin içindeki dayanışma ve topluluk duygusu bu kapasitenin dolaylı olarak gelişmesine yardımcı olabilir. Son madde kontrol ve politik temsil. Vasanti artık kendi yaşamı üzerinde daha fazla kontrol sahibi, birliğin sağladığı eğitim ve topluluk dayanışması onun politik temsiliyetini ve haklarını savunabilmek gücünü artırıyor. Bu analizden yola çıkarak Serbest Çalışan Kadınlar Birliği'nin Vasanti'ye potansiyelini gerçekleştirme imkanı sunduğunu, bunun da ona acılarından güç bularak hem kendi yaşamını hem de diğer kadınların yaşamlarını iyileştirme fırsatı verdiğini söyleyebiliriz. Oysa Süheyla Nur Erçin'in metninde yer alan değerlendirmeye göre standart kapitalist yaklaşımlar gelişen ekonomiye rağmen Vasanti'nin içinde bulunduğu kötü koşullarla ilgilenmezler. Bunun yerine yaşam kalitesini arttırmanın yegane yolunun ekonomik büyümeyi sağlamak olduğunu söyleyerek bakışların farklı yöne çekilmesine sebep olurlar. Feminist iktisat mevcut küçülme yaklaşımının kapitalist sistemin makro dinamiklerinin eleştirisini yapacak kadar derin olmadığını ve bu nedenle de hayatın karmaşıklığı içinde önemli yer tutan kadın faaliyetlerini göremediğini vurguluyor ve şöyle bitiyor metin. Dolayısıyla küçülme, bakımla ilgili bütün yeniden üretim sorumluluklarını hane içi alana koyan genel körlüğü paylaşıyor ve bu da yetişkin erkeklerinki de dahil olmak üzere insan kırılganlığının bir kadın meselesi olarak kalması anlamına geliyor. Ve son küçülme fikri Ubuntu. Güney Afrika'da kökleri olan bir yaşam felsefesi Ubuntu, bireyin varlığının ve insan olma özünün diğer insanlarla olan ilişkilerine dayandığını savunuyor ve devinime odaklanıyor. Yani Ubuntu felsefesinde tüm varlıkların birbirleriyle kurdukları ilişkiler devinim içindedir. Varoluş ise devinimin bir sonucu. Kelime olarak Ubuntu Zulu dilinde ben biz olduğumuz için varım veya insan başkaları aracılığıyla insandır anlamına geliyor.
Bu bireyin kimliğinin toplumun bir parçası olmaktan kaynaklandığını ifade ediyor. Ubuntu karşılıklı saygıyı, paylaşımı ve topluluk odaklı bir yaşamı yüceltiyor. Bu felsefe Güney Afrika'nın ünlü liderleri Nelson Mandela ve Desmond Tutu tarafından da sıkça dile getirilmiş ve ülkedeki uzlaşma ve barış süreçlerinde önemli bir rol oynamış. Mandela Ubuntu'yu açıklarken bir bireyin yalnızca kendi başına başarılı olamayacağını ancak diğer insanlarla işbirliği içinde olursa gerçekten başarılı olacağını vurgulamış. Ubuntu felsefesine göre insan olabilmek için başkalarının verdiklerini alabilmek ve kendinde olan dünyevi şeyleri de başkalarına verebilmek önemlidir. Yine insan olmak demek kendi bakımını ve başkalarının bakımını üstlenmek anlamına geliyor. Ubuntu yaşamı yüceltirken öldürmekten sakınmayı salık veriyor. Bir atasözü şöyle diyor. Bir kimse hayatı, özellikle de insan hayatını korumakla servet edinmek arasında seçim yapmak zorunda kalırsa yaşamı korumayı seçmelidir. Bir de şöyle bir ifade var. Bir kişi diğer kişiler aracılığıyla kişi haline gelir. Kişiden kastı insanlar ve bir insan başkalarıyla ilişkileri ve karşılıklı bağımlılıkları sayesinde vardır. Burada bahsedilen başkaları da insan dışı tüm varlıkları kastediyor. Buradan yola çıkarak Ubuntu'nun insanları önceleyen bir tavrı vardır yorumunu yapabiliriz belki. Bu felsefede çocuk doğurmak eğer onları büyütecek ve besleyecek imkanlar yoksa noksandır. Yani yaşamın korunması için gerekenler mevcut olmalıdır. Gerçekten mükemmel bir yaklaşım. Ubuntu bir topluluğu yaşayanlar, yaşayan ölüler ve henüz doğmamışlar olarak tanımlıyor. Her birinin birbirinden sorumlu olduğu bir sistemden söz ediliyor. Bu da sonraki nesillerin çıkarlarını da düşünmek anlamına geldiğinden gezegenin kaynaklarını kullanırken dikkatli ve saygılı bir yol izlemelerini sağlıyor. Bugün karşı karşıya olduğumuz sömürüye dayalı tüketimin tam tersi yani. Yazar Ubuntu'nun küçülmeciler için bir ilham kaynağı olabileceğini söylüyor. Şöyle bir cümle var. Eğer küçülme küresel kuzeyde kalkınma zihniyetine karşı bir mücadele ise Ubuntu gibi tahayyüllerde Afrika ve başka yerlerde aynı zihniyete karşı bir mücadeledir. Kapitalist kalkınma anlayışına alternatifler oluşturan küçülme kavramı için kullanılabilecek fikirler ve yaklaşımlar bu şekildeydi. Elbette burada söz ettiğimiz dört fikrin dışında da yaklaşımlar vardır. Çünkü bence bu formüllerde yer alan maddelerle pek çok farklı küçülme modeli ortaya konabilir. Belki burada bahsedilmeyen ancak çok kritik olan farklı konularda bu yeni modellerin içinde yer alabilir. Mesela ben bu dört yaklaşımdan esinlenerek yeni bir formül yaratacak olsaydım, Buen Vivir'den çoğulculuk kavramını, kalıcılık ekonomisinden yerel üretim stratejisini, feminist iktisattan yapabilirlik yaklaşımını ve Ubuntu'dan da topluluk bilincini alırdım ve bence muazzam olurdu. Peki siz nasıl bir küçülme modeli tasarlardınız ya da bu modellerden hangisi size daha çok hitap ediyor? Instagram ve X'te yorum ve mesajlarda konuşup tartışabiliriz. İletişim bilgileri açıklamalarda, haberleşelim.
PodsHuman Podcast her pazartesi Newslab Turkey desteğiyle sizlerle. Gelecek bölümde görüşmek üzere.